Dünyanın çatısı, sekiz bin sekiz yüz elli metre yüksekliğindeki Everest Dağı. Binlerce insan zirveye ulaşmayı hayal etti. Ama bu hayalin bedeli, çoğu zaman yaşam oldu. Everest'in doruklarında, bugün iki yüz yetmişten fazla ceset ebedi bir sessizlik içinde bekliyor. Everest Dağı'ndaki trajedilerden ilki, bin dokuz yüz yirmi dörtte yaşandı. George Mallory, zirveye ulaşmayı deneyen ilk insandı. Tırmanışı sırasında kayboldu ve cesedi tam yetmiş üç yıl boyunca bulunamadı. Mallory, belki de zirveye ilk ulaşan kişiydi. bin dokuz yüz doksan altıda Hintli dağcı Tsewang Paljor, korkunç bir kar fırtınasında hayatını kaybetti. Ayağındaki yeşil botları yüzünden cesedi Green Boots olarak anıldı. O günden sonra Paljor'un bedeni zirve yolunda bir işaret noktası haline geldi. Bugün hala orada, sessiz bir yol gösterici gibi bekliyor. bin dokuz yüz doksan sekizde Amerikalı Francys Arsentiev ve kocası Sergey, Everest'e tırmanmaya çalıştı. Francys, oksijen desteği olmadan zirveye ulaşan ilk Amerikalı kadın oldu. Ama dönüş yolunda, yorgunluk ve soğuk ona acımadı. Yanına ulaşan dağcılar ona yardım etmek istedi ama kalırlarsa hepsi ölecekti. Francys onlara, kendisini bırakmamaları için yalvardı. Ama sonunda yalnız kaldı. Bir yıl sonra eşi Sergey'in cansız bedeni de bulundu. Yıllar sonra, suçluluk duyan dağcılar geri dönüp ona bir mezar yapabildi. Everest Dağı'nda ölümler sadece kazalarla değil, uykuyla da geliyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Alman dağcı Hannelore Schmatz, dinlenmek için oturduğu yerde bir daha uyanamadı. O, Everest'te ölen ilk kadın olarak tarihe geçti. Bugün hala zirvede, donmuş bedeniyle dağın acımasızlığını hatırlatıyor. iki bin altıda İngiliz dağcı David Sharp, Green Boots'un hemen yanında dinlenmeye çalıştı. Ama orada donarak hayatını kaybetti. En trajik olanıysa, yanından geçen otuzdan fazla dağcının, onun hala canlı olduğunu bilmesine rağmen yardım edememesi. Çünkü Everest Dağı'nda bazen başkasını kurtarmak kendi ölüm fermanını imzalamaktır.
iki bin on ikide Shriya Shah-Klorfine, zirveye çıkmayı başardı. Kutlamasını sadece yirmi beş dakika sürdürebildi. Daha sonra, oksijen yetersizliğinden yaşamını kaybetti. Bugün bedeni, Kanada bayrağına sarılı şekilde zirveden üç yüz metre aşağıda duruyor. Everest, sadece bir dağ değil, insanın sınırlarını, hırslarını ve ölümle yüzleşmesini anlatan bir anıt. Her zirve yolculuğu, aynı zamanda hayatla vedalaşmanın ihtimali demek. Everest Dağı'nın karanlık yüzünde, hala onlarca kimliği belirsiz ceset, sessiz bekleyişini sürdürüyor.